Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç boyunca sizlerle güncel personel alım duyurularını paylaşmaya devam ediyorum. Bu videoda 3 farklı üniversitenin açtığı personel alım fırsatlarından bahsedeceğim. Hangi üniversiteler ve kadrolar var? Gelin hep birlikte bakalım. Öncelikle Afyon Kocatepe Üniversitesi 4 büro personeli, 1 veteriner hekim, koruma ve güvenlik görevlisi, teknisyen ve 13 destek personeli olmak üzere toplam 20 sözleşmeli personel alacaktır. İstanbul Teknik Üniversitesi ise 6 sözleşmeli bilişim personeli alırken Kayseri Üniversitesi 2 büro personeli ve 4 destek personeli ile toplam 6 kişilik bir alım gerçekleştirmiş olacaktır. Detaylara bakacak olursak Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde büro personeli ve veteriner hekim için KPSS P3 puan türünde en az 70, koruma ve güvenlik görevlisi için KPSS P94 puan türünde en az 60, destek personeli için ise KPSS P94 puan türünden 50 puan almış olma şartı vardır. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde KPSS puan sınırı yok ancak KPSS belgesi sunmayanların puanı 70 olarak kabul edilecektir. Kayseri Üniversitesi'nde ise herhangi bir KPSS baraj puanı bulunmamaktadır. Başvurular tüm alımlar için başlamış durumda ve e-devlet sistemi üzerinden kolayca yapılabiliyor. Genel ve özel şartlar, başvuru detayları ve linkler gibi tüm bilgiler videonun açıklama kısmında sizlerle olacaktır. İlgili bağlantılara tıklayarak başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Çevrenizde başvuru yapabilecek arkadaşlarınız varsa ilgili ilanları onlarla paylaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.